Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft Survival bölümümüzün ilk videosuna Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft Survival bölümümüzün ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Artık bir Minecraft Survival'e de başlayalım dedik. Ve şimdi Minecraft Survival videosunu izlemek istersiniz. Öyle bir nasıl bir yerde doğdum be. Şimdi gel de yukarı çık ha. Şöyle yapalım. Şuraya geçeriz aslında. Hem bakayım. Yok, orayı değil. Şuraya geçelim. Şöyle. Nasıl bir yerde doğdum? Çıkılmıyor, edilmiyor ha. Tamamdır, çıktım. Şimdi koyun, acil koyun kesmemiz lazım. Koyun keselim ki bir yatak yapalım. Ananın geber. Şöyle alalım. Sen geber. Ölmedi lan. Öl öl öl. Bir yün daha aldık. Bir tane daha yün lazım lan. Daha yok mu? Koyun yok mu lan daha? Koyun. Lan koyun. Asiktir. Koyun kalmadı. Anasını. Ya şimdi koyunu boş ver de. Şimdi ilk işimiz böyle bir ağaçlara girişelim artık. Dalalım şu ağaçlara. Öldürelim şu, bitirelim şu ağaçları. Bir tane odun yapalım da çok ağaçlar daha hızlı kesilsin. Şu odunları tahtaya çeviriyoruz. Tahtadan şuraya bir crafting table yapıyoruz. Şöyle iki tane koyup çubuk yapıyoruz. Çubuğu koyuyoruz. İşte balta yapıyoruz. Tamamdır. Crafting table'ı da kırıyoruz. Şöyle alıyoruz. Tamam, ağaçlara kesmeye devam ediyoruz. Olmuyor. Şu renkli renkli ağaçları hiç sevmem. Bir yerden ses geliyor. Lav sesi geliyor sanki. Sesi açın, belki siz duyarsınız. Ananı satayım, bir yerden lav akıyor lan. Ha, tamam. Yine mi aşağı düştüm ben? Aa, bir yerde koyun sesi geliyor. Me. Neredesiniz? Lan me deyip duruyorlar ya. Ondan sonra bulurum da şu ağaçları ben keseyim. Evde çok gerekli oluyorlar. Yeterli yeterli. Lan me demeyin lan. Oğlum bak sinir oluyorum ha. Anan anan. Baban gelsin baban.
Tamamdır. Aha elma. Tamamdır. Bununla azıcık dayanırız. Sen ne yapıyorsun oğlum burada tek başına? Ağaç mı olmaya çabalıyorsun? Ananın demir de bulmam lazım bu arada ya. Ya hiç sevmiyorum ya. 2 saat geldi, çık şimdi. Toprağa koyayım. Şuraya da koyayım. Lan koysana. Uf, iyi yerde doğmuşum gibi gözüküyor ama. Poktan bir yer aslında. Aslında poktan bir yer ya. Çok mal gibi. İnek gibi. Her yer inek dolu. 2 tane yün bulmuşum. Bir tane koyun bulsam tamam. Evet şöyle. Kaç odun oldu? 26 odun oldu. Bu yeter mi? Yetmez tabii ki de. Ulan bu ne? 29 odun az gelir, vız gelir. Ana lan öyle bir şey mi var? Bu odunu gel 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 geber geber. Tamamdır, yatağı garantiledim. Geceleri yatarım artık mışıl mışıl. 35 oldu. 36 oldu. Videoların bu arada aklıma da bir şey geldi. 4-5 gündür video yükleyemiyorum. Bunun sebebi video çekecek zamanım olmaması. Çekiyorum çekiyorum beğenmiyorum. Çok boktan kesme videolar olduğu için videoları atmıyorum. İnşallah bu videoda bir sorun çıkmaz. Ben de bu videoyu sizlerle buluşturabilirim. 40 olmuş lan oha. 45, 46 yeterli. Şimdi ev için güzel bir yer bulmamız lazım. Böyle güzel ağaçlı bol yerli bir yer. Şöyle yükseğe çıkayım ne gözüküyordur. Bu ne ya? Ne poktan yerde. Ne tövbe tövbe ya. Nasıl bir yerde doğmuşum lan ben? Allahu Ekber ya. Evi koysam daha bulamam ha. Aa, bu ne ya? Meşe fidanı ne yapacağım? Şuna bak ne kadar poktan yerde doğmuşum lan. Mal gibi yemin ediyorum. Tövbe tövbe. Ev buraya yapıyorum o zaman. Yok lan. Bunları çevireyim. O daha fazla bile geldi. Vallahi ne kadar çok poktan bir yer ya. Allah'ım ya. Belki bir yerlere çıksam adam olurum. Ananı. Gebere ya. Üf, elma yak var. Boktan yerde doğmuşum ya. Hava atıyorum gelmişim ya. Çok boktan bir yer. Abi yemin ediyorum ne kadar boktan bir yer. Her yer ağaç dolu ya. Aha kömür var. Şuraya bir yere yapsam mı? Madeni bol zengin bir yer.
Ama çoğu aşağıda kalıyor ya. Duvarın içine yapacağım diyeceğim. Kazma yapmam lazım ilk önce. Şunu şuraya bir koyayım. Şöyle alayım. Evet, çubuklar. Kazma yapayım bir tane şöyle. Kazma, gördüğünüz gibi kazma yaptım. Lan be, açık greenli koyun kesmişim ya. Şansa bak ya. Of, yeni fark ediyorum. Gideceğim şimdi beyaz yün kesmem lazım. Evi yapayım da bari. Böyle bir şey yok ya. Of. Şu içe doğru gideyim de güzel ev olsun. Nasıl bir ev modeli yapıyorsun diyeceksiniz. Herkes diyecek biliyorum. Mal gibi yapıyorum işte ya. Ananın dışarısı gözüktü. Kapat lan orayı. Tamamdır. Tamamdır. Ama kömür olan kömür buldum valla. Bir tane daha buldum, onlar kalsın ama. Sonra alırım ben onları. Üst de vardı değil mi? Sonra güzel ev yapmaya çalışırız. Şurayı da kırmam lazım. Burayı da kırayım o zaman. Niye uğraşıyorum ki? Bu ne ya? Tık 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 tık. Arkadaşlar siz de sıkılmışsınızdır eminim. Ama ne yapayım ya? Hiç ev yapmayı sevmiyorum var ya. Belki videoda bir şeyler yapıp burayı hızlandırabilirim. Ama büyük ihtimal hızlandıramayacağım. Ya bir siktirin gidin ya. Of. Ananı s**eyim diyecektim. Oha, tövbe tövbe tövbe. Crafting table'ımız nerede? Ya oha, çubuk bile kalmamış. Ya full masrafsın yemin ediyorum ya. M deme bana. Bir kazma daha. Yine mi açıldı orası? Sonra genişletirim ya. Burayı da kırayım da daha kırmayayım. Sonra genişletirim.
Ha, güzel kömür de var. Yeterli yeterli. Burayı da kapatalım. Tamam. Şunları da kıralım. Tamam. Şunu da kıralım. Gece oldu ya. Bakayım, tamam iyi. Şöyle kapatayım şuraları da. Tamamdır. Şimdi nerede bu crafting table ya? Nerelere gittin sen ya? Bunu kırdım zaten bitecek bu. Ama bakın kırıldı, ben ne demiştim. Şunu şöyle alalım. Şunu açalım. İlk önce bir tane yemek pişirmek için ocak yapalım. Ondan sonra ne yapacaktım? Heh, evet. Şöyle bir meşale yapalım. Ananı gece o ananı kapa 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 kapa. Lan kapa amına koyayım. Ananı amına koyayım. Kapa kapa kapa. Ananın. Oğlum kapa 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 kapa. Oğlum kapa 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 kapa. Oğlum kapa diyorum sana. Oğlum kapa kapa kapa. Uy Allah'ım ya. Bir tane kapı yapayım. Tamamdır. Buraları da kırayım. Şuna. Zombi zombi gelmesin zombi. Şu meşale şuraya da koyayım. Of, orada şey vardı ama. Böyle bir yatak yap. Yatak da yapamıyorum. Allah belasını versin. Allah bin türlü belasını versin diyeceğim, olmayacak şimdi. Böyle bir tane şey yapayım ya. Şöyle iki sandık yapayım da geniş sandık olsun. Nerede? Geniş sandık. Atalım, atalım. Atalım, atalım. Atalım, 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 atalım. Atalım, atalım. Atalım. Yok sen kal. Sen kal. Şöyle şunu şuraya koyayım. Sen açıl. Ha, kalmamış. Ondan da mı kalma? Ulan orada çubuk var mı? Yokmuş. Aç. Çubuk yap. Koy, koy. Bütün çubukları koy. Bir tane tahta balta yap. Bir tane kazma yap. Bir tane de balta yap. Bir tane de kılıç. İki tane de kılıç yapak. Şöyle kılıç yapalım. Lan bir tane yapamadım. Ha. Lan oğlum al al.
Zombi var sandım işe bak. Bir tane baltayı atalım. Seni de atalım. Seni de atalım. Seni alalım buraya koyalım. Seni alalım buraya koyalım. Seni alalım buraya koyalım. Sen içeri gir. Tamamdır. Kılıç da var. Adamın tipe bak. Kana adamın tipe bak. Mal. Boks sıçmışlar adamın tipine. Şimdi ne yapacağım? Gel gel. Aa, yemin ediyorum koyun geliyor. Gel amına koyayım. Ananı sikim zombi. Ananı koyayım. Siktir gidin amına koyayım hepinizin. Lan çık çık mal. Öl lan amına koyayım. Öl amına. Tövbe ya. Lan öldü, yemin ediyorum öldü. Kaç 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 ananı. Kaç ananı sikeyim. Tövbe. Oh be, kurtuldum yemin ediyorum ya. Tamamdır, kurtuldum. Kurtuldum. Şimdi leylak ne malı ne bu at? At leylak. 3 tane yun. Şöyle atalım. Şöyle. Ya of, hep böyle yapıyorum işte. Hep yanlış koyuyorum. Bir yatak yapalım. Koy lan koy koy. Bir yatak koy ha. Tamam uyuyalım. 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 Aha uyuduk zaten. Yine yat. Oha, bu nasıl bir yataktır lan? Bir şeyler kesmeye gidelim. Bir şeyler öldürmeye gidelim. Ha bu nasıl kim lan? Adamın tipe bak, yoldan çekil. Siz ölmediniz mi lan? Totler. Aa gel gel gel. Gel gel. Oha. Orada da var bir tane, öldü mü acaba? Evi, yeminle evi kaybederim diye korkuyorum ya. Şu üstüne meşale koyayım da bari. Belki 4 meşale ver. Meşale odunu ver. Odun gerekli olacak dedim. Boktan şeyler var çok oduna. Arkadaşlar bunu niye yaptım? Siz yapmak zorunda değilsiniz. Ben evi kaybederim, mallık yapıp evi kaybederim korkusundan koydum bunları. Tamam böyle iyi. Gel 2 saat kes bunları. Göt korkusundan. Hepsi bunların korkudan. Çık. Çık. At at. At. Bir şey daha yapacaktım ya. Ne yapacaktım? Siteye unuttum. Tamamdır. Bakayım görüküyor musun? Görüküyorsun, tamam iyi. Benim şimdi oha maden buldum. Ananı! Ananı! Anne!
Anne. Anne, bana yardım et. Anne. Baba. Anne, baba, anne. Nereye düştüm lan? Bala şansa başka yere düşmedim. Allah korudu. Tövbe tövbe, ne oldu lan öyle? Anne, yardım et. Anne. Anne. Hey. Anne, çok korktum. Evim, evim. Aa, evim, evim nerede lan? Evim orada. Me. Ananı, sen ölmedin mi? Vurma. Anam. Vurma lan. Piç. Ananı. Anadan doğmayı tuvalet. Lan can kalmadı. Yemek verin. Yemek, bir bok verin de. Bok vereyim. Tövbe tövbe. Kır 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 kır. Ya abi, nasıl bir yerde doğdum ya. Doğma olayını geçtik. Geçtik. Ya yemek de kalmadı. Has has has. Don do do don do do don do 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 dey. Yemek kalmadı ya. Of. Ne bok yiyeceğim ben. Evi kaybedeceğim. Evi kaybedeceğim evi. Aa, çürük et. İki çürük et. Ananı, zehirlendim. Of shit. Ananın. Zehirlendim, yemin ediyorum ya. Zehirlendim. Vallahi zehirlendim. Bakın. Bakın, zehirlendim. Açlık çekiyorum. Ya az önce inekler vardı. Koyunlar vardı. Ne ha, koyun buldum. Koyun gerekmiyor bana ama. İnek lazım, inek. Kanka, şimdi yününü istemiyorum. Bana bir şey ver. Et ver, et. Et ver diyorum lan, et et. Ya mal mal, bari öldürmeyeyim ya. Bari öldürmeyeyim mal mal. Mal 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 mal. Lan mal oğlum mal. Evi kaybettim. Ananı, gece olmaya başlamıştı. Çıktım olmamış daha. Ya yiyecek yok, yiyecek. Lan başlayacağım evine, yiyecek yiyecek. Yiyecek. Tamam, hadi gidin bari eşyalarımı alayım, yeni ev yapayım diyeceğim. Taşınıyorum. Tamam, taşınıyorum. Öleyim gideyim, evimde öleyim. Değil mi? En mantıklısı o. Yemek yok. İşte bak, gördüğünüz gibi hiçbir yemek yok. Gideyim evimde öleyim. Sonra spamlandığım yerde de şey olayım. Evimi bulayım, eşyalarımı alayım, gideyim başka yere ev yapayım.
Hasidi. Evi kaybettim. Ananın ellerinden öpeyim. Ananın ellerinden öpeyim mi? Aha ev. Evi buldum. Çok mantıklı bir insanım ya. Ay, ay, orada ölünür mü? Ben evde ölecektim. Aha evde doğdum lan. Ha böyle bir şey var değil mi? Minecraft'ta unuttum ha. Tamam gideyim bir yerlerde öleyim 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 öleyim. Evi bulayım sonra. Bizim eşyalar gitti. Has yedi. Eşyalar gitti has yedi. Has yedi. Deneyim puanlarım gitti. Has yedi. Aha buldum, tamamdır. Aa, burada bir tane şey var. Gözüm kaşındı lan. Göz kaşındır mı oğlum hiç, nasıl bir şey deyimdir. Tamam evi buluyormuşum, onda sorun yok. O orası boşluk mu lan? O nasıl orada duruyor? İşte garip Minecraft. Minecraft mıdır, Minecraft mıdır nedir? İşte garip Minecraft oyunundan bir parça. Oradan da korkuyorum ha, yemin ediyorum korkuyorum oradan. Oğlum bak git, gözükmüyor görüme. Az önce arıyordum, bir bok olduğu yoktu. Yoktu az önce koyun. Bir şey yatak yapacaktım, koyun yoktu. Allah'tan su vardı. Hiç bulamadım koyun. Şimdi inek arıyorum. Hep koyun buluyorum. Ben senin ananın ellerinden öpeyim. O ne? O ne? Ben senin koyununa başlayacağım ama artık. Ya başlayacağım koyununa artık ama. Allahümme salli ya. Oo bunlar başka çimen. Evrim geçirmiş bir dünyaya geldim asiktir. Asiktir, Minecraft şarkısı başladı. Ananın. O ne? Bir şey sandım ya. Feşmer. Tamam evi bulurum da. Evde doğuyorum zaten ölünce de. Ölünce de ne yapacağım? Yemek yok, açlıktan öleyim mi? Ne yapayım?
Ay ay. Yemeksiz. Ananın pirzola pirzola. Akşama pirzola keyfi var. Mantar yeniliyor mu bakayım? Hani koyuluyormuş. Pirzola, ben bunlardan pirzola yaparım. Ben bunlardan pirzola yaparım. Bu domuzdan pirzola yaparım. Ye, yemek buldum. Lan bir sus, Minecraft şarkısına başlayacağım ha. Hala çalıyor bu Minecraft şarkısı. Belki size gelmiyordur ama ben bilmem. Bana geliyor Minecraft şarkısı. Hala geliyor mu, boşver. Domuz buldum domuz. Akşama pirzola keyfi var. Umut'un evinde pirzola keyfi. Umut'un evinde pirzola keyfi. Şarkıya bak. Acıkınca kafan Umut'un evine pirzola keyfine keyfine de gider. Bu ne lan? O ne lan öyle? Ya üstünde durabiliyor muyum? <gasps> Bu ne lan? Nilüfermiş lan. Ay, üstünde durabiliyormuşum, süper. Lavların üstünde gidebilirim, güzel. Az önce şu şuradan görüyordum. Evi bulmam lazım. Umut'un evinde pirzola keyfi olması için evi bulması lazım. Anan, evi kaybettim. Evimi kaybetmedim. Bundan ne çıkıyordu ki? Bir şey çıkıyordu ama. Öl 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 öl. Bir şey çıktı mı? Kese çıktı. Keseyle ne yapacağım? Mürekkep kesesi ne? İnternetten araştırıp bulurum ben. Bakayım, çiçekler yine gözüküyor. Aha buldum, tamamdır. Evi de buldum. Umut'un evinde pirzola keyfi var. Umut'un maden buldum, kaç. Ananı. Çık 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 çık. Oha, Umut'un evinde bir tane daha keyif yok. Evi kaybettim ananın. Var pirzola yiyeyim de ölmeyeyim. Umut'un evinde pirzola keyfi var. Tabii ki de evini bulabilirse. Aa tamamdır, buldum. Koyunları da bulduğuma göre. Haydi bismillah. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Ananı, ev yok ev. Ev yok ev. Sanki bir Counter'da öyle KZ diye bir yer vardır Jailbreak'te. Counter oynar mısınız? Counter oynayanlar bilir bunu. Oraya benzeyen aynen. Parkur parkur. Yukarı çıkacağım lazım. Çıkmam. E sen neye yarıyorsun zaten?
Ana geç oluyor. En çok korktuğum şey Minecraft'ta geç olmasıdır. Geç oluyor. Yani. Nerede bu ev ya? Ya sinirlenmeye başladım. Ya pirzola buldum, Allah kahretsin, benim evimin olduğu yerde pirzola mirzola yoktu. Ananın ya, of ya. Ananın. Oğlum sen orada nasıl duruyorsun? Of, gece oldu, tamamdır. Ölümle yüz yüze Minecraft'ta bu adam ölümle yüz yüze açlıktan ölecek. Ama o yılmadı. Devam. Evini buldu, umut evini buldu, umut evini buldu, umut evini buldu, evini buldu. Işıklar, ışıklar. Allah razı olsun kömürden, Allah razı olsun çubuktan. Buldu umut evi, evini buldu, umut evini, evini buldu, umut evini. Oo, şimdi umutla pirzola. Ananı, ananı, gelme, ananı, lan neredesin? Ananı, gelme, ananı. Anne ya geliyor. Allah'ım yarabbim. Vallahi korkmaya başladım. Gel. Ananı. Korkuyorum, bu bölümü kesin mi lan yarıda? Kesin mi oğlum bu bölümü? Pirzola keyfi. Ananı oradan görüküyorlar. Çık lan git. Ananı. Zombi. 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 Ben şunu yiyeyim de onu doyayım sonra. Umut'un evinde pirzola keyfi. Tamamdır. Uç. Uyuyamıyorum. Ananı. Canım dolsun geleceğim. Bekle, canımın dolmasını bekliyorum. Havanız kime? Gel gel. Gel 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 gel. Gel şimdi gel. Gel gel. Gel, havan kim oğlum senin? Lan düğme değil lan. Ya of, düğme yaptık gitti bir tane odun. Tamam sakın. Havan kim lan, gel gel. Gel gel. Taş kılıç yapayım, göreceğiz o zaman. Gel gel, havan kime? Havan kime lan? Sen bir git, sen de git.
Gel canım da dolsun. Tamam kanka, yatıyorum yatıyorum. Ananı ya, çıkmasan. Vur. Tipine vereyim seni. Yat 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 yat. E, yok işte. Oğlum nerede var lan, nerede var? Mal yemin ediyorum ya. Mal mısın oğlum? Yok yok. Lan aç. Yok diyorum lan. Oh. Sonunda başlayacağım canavarına. Sabah oldu, fırın daha yanıyor. Mis gibi sıcakladım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bayağıdır bir oynuyorum. Akşam annemden uçan terlik yememek istiyorsam bu videoyu burada yarıda kesmek zorundayım. Biraz anlayışlı olun lütfen. Bir dahaki bölümümüze görüşmek üzere. Evet, Minecraft Survival bölüm ilk videosunu burada bitiriyoruz.